Selamlar arkadaşlar. Passive Voice ile ilgili alıştırmalar bölümüne geçtik. Kitaptan biraz uzaklaştık. Perfect English Grammar sitesinden aldığım açıklamaları da yazacağım, linkini vereceğim. Alıştırmayı çözeceğiz. Bunu seçmemin nedeni ise şu. Mixed tenses diye veriyor burada gördüğünüz gibi. Yani karışık tenselerde. Sadece present continuous, sadece simple past gibi değil. Bütün tenseler olabilir. Perfect'i, past perfect'i, her ne varsa hepsine hazırlıklı olmanız gerekiyor. Aynı zamanda modallarla da var aslında. Yaklaşık bir yirmi otuz soru olması gerekiyor. Şöyle bir bakayım. yirmi soru varmış, cümle varmış, soru demeyeyim. yirmi cümle herhangi bir tense veya modal'da olacak. Peki ne yapmamız gerekiyor? Nasıl bir yol izleyeceğiz? Bize verdiği bu cümleler aktif cümleler. Biz bunları pasife çevireceğiz. Nasıl yapıyorduk? İlkinde şöyle bir detaylı anlatayım unutanlar varsa veya tam hatırlamayanlar varsa. Ondan sonrasında tavsiyem durdurun videoyu, kendiniz yapın, sonra nasıl yaptığıma bakın. Şimdi ilkinden başlayalım. Dediğim gibi bu bir aktif cümle. The government is planning a new road near my house. Hükümet e, evimin yanında yeni bir yol planlıyor. Yapmayı planlıyor ama sadece planlıyor diye vermiş. Nasıldı peki passive voice yapısı? Aktif cümlelerde bir subjectimiz vardır. Yani fiili eylemi yapan kişi veya şey. Eylem plan yani planlamak. Bunu yapan kişi the government ve bu eylemden etkilenen şey de a new road. Bizim pasif cümle yaparken artık bizi ilgilendiren şey, ilgilendiren demeyeyim, vurguladığımız şey aslında artık burada a new road. Yani yeni bir yolun yapılacağından bahsediyoruz. Burada hükümet yeni bir yol yapıyor, yeni bir yol planlıyor diye geçiyor cümlede. Biz de yeni bir yol planlanıyor diyeceğiz aslında. Etkenden edilgene çeviriyoruz. Nasıl yapıyorduk? A new road diye başlıyoruz cümleye. Bu defa aktif cümlenin object'ini, şuradaki object'i e, pasif cümlenin subject'i haline getireceğiz. A new road. Cümlenin tense'i ne? Is planning yani present continuous tense. Am is are verb ing. Passive voice'da present continuous tense'de yaparken yapımızsa şu. Am is are being verb three şeklinde yapıyor. Yani yapıyoruz. Yani is being planned şeklinde. A new road is being planned near my house by the government diye devam edebilirsiniz. Cümlenin tamamını yazmayacağım. Şuradan show diyerek de kontrol edebilirsiniz. A new road is being planned near my house by the government isterseniz kullanabilirsiniz. Kullanmak zorunda değilsiniz ama. İkincisine yani vurgulamak isterseniz kullanıyorsunuz. İkincisinde biraz daha hızlı geçmeye başlayacağım. Bu sadece tam nasıl yapılır bunu detaylı anlatmak istemişim. Şimdi mantığı biliyorsunuz. Object alacağız. Cümlenin artık öznesi haline getireceğiz. My grandfather built this house in nineteen forty-three demiş.
Yani inşa etti. Bu evi inşa etti. İnşa edilen şey ne? This house. Bakalım şöyle oluyormuş. Çok güzel. This house. Hangi tense'te? Simple past tense'te. Built'tan anlıyorum. Fiilin ikinci hali. Ben onu nasıl yapıyorum? Was built. Build'ın ikinci ve üçüncü hali T ile aynı. Yani bu ikinci hali değil. Sakın yanılmayın. Bu da üçüncü hali. This house was built in nineteen forty-three diye yapabilirim. Eğer istersem by my grandfather diye de devam edebilirim. Şimdi şuradan bir show diyelim. This house was built in nineteen forty-three by my grandfather şeklinde yapıyor. Üçüncüsünde Picasso was painting Guernica at that time. At that time geçmişte bu zamanda anlamı var aslında. Bu zamanlarda Picasso Guernica'yı resmediyordu. Nasıl yaparız? Resmedilen şey ne? Guernica. Onu aldım. Hangi tense'te? Was painting past continuous tense. Bunun pasifi nasıl yapılıyor? Was being. Nasıl present continuous'ta am is are being verb three ise burada ise verb three ise bunda da was being verb three şeklinde. Yani painted. Guernica was being painted by Picasso at that time diye devam ediyor. Cümleyi de böyle yapabilirsiniz. Guernica was being painted at that time by Picasso. Yerleri değişebilir. Dörtte the cleaner has cleaned the office. Temizlenen ne? The office. O zaman the office'i başa alayım. The office. Hangi tense'te has cleaned demiş? Perfect tense'te. En kolayı perfect tense'te yapmak aslında. Zaten çünkü fiilin üçüncü hali. Sadece şunu yapıyorum. Has been cleaned. Normalde has verb three'di. Aktif cümlede, pasifde has been verb three şeklinde yapıyoruz. Has been cleaned by the cleaner diye de kullanabilirsiniz tabii ki. The office has been cleaned diye vermiş. By the cleaner'ı vermek istememiş. Ve beşte he had written three books before eighteen sixty-seven. Yani bin sekiz yüz altmış yediden önce üç kitap yazmıştı. Hangi tense bu? Perfect tense'te. Peki neden perfect tense'te? Perfect tense'in yapısı had verb three şeklinde. Çünkü bin sekiz yüz altmış yedi geçmişte bir tarih. Geçmişin de geçmişinden bahsettiği için perf-, e, past perfect tense'te veriyor. Peki nasıl yaparız? Three books diye alıyorum. Sadece books değil. Dikkat edin, önündeki şeyleri de almanız lazım. A olabilir, the olabilir, sayı olabilir, some olabilir. Bunların hepsini birlikte düşünmeniz gerekiyor. Three books. Aynen normal present perfect olduğu gibi sadece been getiriyorum. Had been written şeklinde. Three books had been written before eighteen sixty-seven. Ve sonrasında will'li bir yapı vermiş. John will tell you later. Ne demek bu cümle? John daha sonra sana anlatır demek. Anlatılacak olan kim? Anlatılacak olan ne diye sorayım ya da ne olduğu belli değil. Ama anlatılacak olan bir kişi var burada. Eğer ki kişi varsa bu object pronoun'unu subject pronoun yapmamız gerekiyor. You'da ise ikisi de aynıdır. Yani you'nun object pronoun'u da you, subject'i de you. Sana derken de you diyoruz veya seni mesela I love you diyoruz. Seni seviyorum derken de you diyoruz. Sen derken de you diyoruz. Buradaki bizim object'imiz you. Dikkat edin. Onu yine aynı şekilde you diye alacağım. You will be told diye kullanacağım. Sana anlatılacak anlamda. Türkçe'de böyle kullanmayız. Bizde böyle bir Anlam yapı yok ama İngilizce'de çok var. You will be taught, sana öğretilir gibi. You will be told, sana anlatılır gibi bir anlam var. You will be told later by John şeklinde yaptık. Eğer ki bunu her diye söyleseydi she diye alacaktık. Yani will tell her deseydi she will be told diyecektik. Him deseydi he diye yapacaktık. Şimdi diğerinde yedide ne demiş bakalım. By this time tomorrow, yani yarın bu zamanlarda we will have signed the deal. Anlaşmayı imzalamış olacağız demek. Will have verb three future perfect tense'tir. Mış olacak anlam verir. Ve şu yapıyla zaten mantıken de bu kullanılır. Yani yarın bu zamanlarda yapmış olacağız anlamında. Peki neyi yapıyoruz? Ee, we will have signed the deal. Yani the deal'ı imzalayacağız. O zaman the deal imzalanacak. The deal aynı mantık çok e, normal perfect tense'te yaptığımız gibi will have signed demek yerine will have been signed diye kullanacağız. Will have been signed by this time tomorrow şeklinde devam edebilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi. Ve sekizde somebody should do the work. Birilerinin işi yapması lazım anlamında kullanılan bir cümle. Should'lu yapı. Normal e, modal'lı. Modal'ları yapmak çok çok kolay. Nasıl yapıyorduk? The work. Herhangi bir modal için bahsediyorum. Eğer ki past modal değilse, yani have'li değilse, normal should, could, can, may, might gibi bir şeyse şöyle yapıyoruz. The work should be done. Normal be fiili ve fiilin üçüncü hali şeklinde. The work should be done. Ve dokuzda the traffic might have delayed Jimmy. Bakın burada delayed fiili var. Daha önce karşımıza çıkmış. Hatta ben Türkçe'ye çevirememiştim. Delay normalde geciktirmek demek. Yani bu cümle şu demek. Trafik Jimmy'yi geciktirmiş olabilir. Might have yapısı da bu. Geçmişte mış olabilir anlamında. Şimdi yani gecikmesine sebep olmuş olabilir diye de düşünebilirsiniz Türkçe'de ama yapı olarak düşünmeniz gerekirse delay geciktirmek demek. Yani gecikmesine sebep olan şey the traffic. Şimdi Jimmy geciktirildi diyeceğiz. Türkçe'de uyumlu değil dediğim gibi ama hep karşınıza çıkan bir yapıydı bu. Bir kelimeydi aslında. Jimmy aynı şekilde might have been delayed by the traffic diye devam edebilirsiniz. Bunu biraz daha açıklayacağım. Şimdi normalde should'la yaptık. Bir de might have. İkisi de modal. Bu present modal should dediğimiz, bu ise past modal. Yani should have de olabilirdi bu. Yani past'ları have ile birlikte yapıyoruz. Pasif yaparken bunları normal modal'lara sadece modal'ınızın yanına be ve fiilin üçüncü halini getirmeniz yeterli. Yani should, should be done, must be done, can be done, could be done şeklinde. Could past gibi görünüyor ama aslında past modal değil. Could have derseniz past modal olacak. Yani past modal'lardan kastım yanında bir have olması. Eğer ki yoksa be fiili ve fiilin üçüncü hali yeterli.
Past modal'larda ise aynen perfect tense'te olduğu gibi onda da zaten have has kullanıyoruz ya. Might have fiilin üçüncü hali olarak kullanıyoruz aktif cümlede. Pasifde ise might have been delayed şeklinde. Could have been delayed. Must have been delayed şeklinde. Yani might have, could have, must have been ve fiilin üçüncü hali şeklinde kullanıyoruz. Burada be fiilin üçüncü hali. Bunlarda ise have'li yapılarda ise been ve fiilin üçüncü hali şeklinde. Bunu böyle kısacık bir not şeklinde alabilirsiniz. Modal'larda normal present'ta be verb three, diğerlerinde been verb three şeklinde. Yani Jimmy might have been delayed by the traffic. Trafik tarafından geç geciktirilmiş olabilir. Yani geç kalmış demek istiyoruz aslında Türkçe'de ama İngilizce'de böyle bir yapısı var. Ve onda people speak Portuguese in Brazil. Yani insanlar Brezilya'da Portekizce konuşurlar. Ne diyeceğiz? Portekizce konuşulur diyeceğiz. Portuguese is spoken diye yapıyorum. Normal speak diye vermiş simple present'te bir cümle. Is spoken in Brazil diye cümleyi devam e, bitirebiliriz. People demeye gerek var mı? Yok, çünkü zaten hayvanlar konuşmaz. Sadece insanlar konuşur. Ve diğerinde everybody loves Mister Brown. Çok basit bir cümle. Subject, fiil ve object şeklinde. Yani Mister Brown herkes tarafından sevilir diyeceğiz. Is loved diye kullanıyorum. Is loved by everybody. En basit passive voice cümlelerinden biri olabilir sanırım. Mister Brown is loved by everybody. Ve on ikide they are building a new stadium near the station. Şimdi yeni bir e, istasyon diyorum. Yeni bir stadyum inşa ediyorlar istasyonun yanında. Yani istasyonun yanında yeni bir stadyum inşa ediliyor, ediyorlar. İnşa edilen şey ne? A new stadium. Bunu alalım. Hangi tense'te? Present continuous'ta are building demiş. O yüzden biz de is being built şeklinde yapıyoruz. Near the station diye de devam edebilirsiniz. O da aynı, aynı şekilde devam etmiş. on üçte The wolf ate the princess. E, kurt prensesi yedi. Masaldan gelme herhalde. Kim yendi? The princess. Geçmiş zamanda, o yüzden was eaten diye yapıyorum. Was eaten by the wolf diye devam edebilirsiniz. on dörtte at six o'clock someone was telling a story. Saat altıda bir hikaye anlatıyordu. Çok anlamlı bir cümle değil ama şuraya bakalım. Someone was telling a story. Anlatılan şey ne? A story. Hangi tense'te? Past continuous was telling. Onu nasıl yapıyoruz? Was being told şeklinde. By someone at six o'clock diye devam edebilirsiniz. By someone'ı atabilirsiniz. Burada atmış. on beşte somebody has drunk all the milk. Has drunk perfect tense'te. Biri bütün sütü içti. İçilen şey ne? All the milk. Bütün süt. Diyorum ya, başında almamız gerekiyor. Has been drunk diye yaparız. Has been drunk.
Ve bitti. on altıda I had cleaned all the windows before the storm. Yani fırtınadan önce bütün pencereleri temizlemiştim. I had cleaned all the windows. Hangisinden bahsediyoruz şimdi? I had cleaned all the windows. Şöyle bir alalım. Yani bütün pencereler. Hangi tense? Past perfect'te. Past perfect'i yapmak çok kolay. Had cleaned, had been cleaned. Had been cleaned before the storm diye cümleye devam edebilirsiniz. Hep B yazdım. Ve show diyorum. Ve on yedide a workman will repair the computer tomorrow. Workman işçi demek. İşçi will burada yapar eder anlamında, yarın bilgisayarı tamir eder. Yani tamir edilecek olan the computer. The computer normal modal gibi must'ta nasıl yapıyorsak must be done. Burada da will be repaired şeklinde yapıyoruz. Will de bir modal'dır. Will be repaired tomorrow şeklinde yapabilirsiniz. on sekizde by next year the students will have studied the passive. By next year derseniz eğer, yani gelecek yıla kadar the students will have studied. Öğrenciler pasifi çalışmış olacaklar. Mış olacak yapısı. Çalışacak olan, çalışılacak olan şey ne? The passive. Yani passive voice'tan bahsediyor. The passive will have studied demişti. Will have been studied diyeceğim. Will have been studied. Hatta hani şöyle bile yapabilirsiniz. Şu will have studied'i alıp kopyalayıp arasına been de ekleyebilirsiniz. Will have been studied. By next year diye ikisini de eklemiş cümleye. on dokuzda James might cook dinner. Might belki olabilir anlamında. James dinner'ı e, cook yapabilir, yani pişirebilir. Dinner might be cooked. Might be cooked by James diyebiliriz mesela. Buna show diyelim. Ve yirmide son olarak somebody must have taken my wallet. Must have mış olabilir demekti. Ee, biri wallet'ımı yani cüzdanımı almış olabilir. My wallet. Hatta az önce söylediğimi yapayım. Must have taken'ın arasına have ile taken arasına been getirmem yeterli. My wallet must have been taken. Yani alınmış olmalı anlamında. Bu kadar ee, ama bir tane daha yapacağız. Bu bütün tenseler ve modal'lardaydı. Bir tane de aktif mi pasif mi ona bakmamız gerekecek. Çünkü bu da önemli bir konu. Hatta göstereyim. Şunu işleyeceğiz. Ee, şu an göremiyorsunuz. Yarısını görüyorsunuz. Ee, fiilleri veriyor, cümleler veriyor. Paint, paint diye vermiş mesela. Drive, drive. Passive voice mi yapmamız gerekiyor, aktif mi yapmamız gerekiyor? Buna bakacağız. Bunu da kaçırmayın derim. Ee, bir sonraki derste görüşmek üzere. Yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.